Aslında şöyle durumlar da var.
Evet.
Şimdi ilişkilerden örnek vereyim. Çünkü günümüzde herkesin en büyük derdi işten belki de daha önemli ilişkiler.
Evet. Evet. Hı hı.
İkili ilişkilerde de yaşanan problemlerde diyelim ki işte eşiniz, kocanız, karınız, kız arkadaşınız ya da sevgiliniz size yalan söylüyor.
Evet. Hı. Evet.
İlişkiye zarar veriyor. Ama siz çok sevdiğiniz için onu affediyorsunuz ve ilişkinize devam ediyorsunuz. Ama bu travmatik olay ilişkinin ileri safhasında yine karşınıza çıkıyor.
Evet.
Bu sefer kontrol mekanizması devreye giriyor. Ha, ben bunu yaşadım.
Aynen, aynen.
Acaba şimdi nerededir? Yine aynı yalanı söylüyor mudur diye bir panik hali oluyor.
Aynen. Aynen, aynen. Aynen.
Yani o kişiliğimizi o noktada o noktayı törpüleyemiyoruz galiba ve yeni bir ben noktasında da bu yaşanmış travmatik olaylarda karşımıza çıkıyor.
Hı. Evet, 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 evet. Evet, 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 evet. Ama şimdi e, biliyoruz, yanlış olduğunu biliyoruz. E, yine de o acı veren ortamdan çıkamıyor.
Sıyrılamıyoruz.
Çünkü ben e, demin ne dedim yani? Çünkü artık biz, şimdi biraz komik gelecek ama ama gerçekten öyle. O acı veren duygulara biz alışmışız.
Bağımlı mıyız?
Bağımlıyız. Yani bu duyguları zamanımızda, geçmişimizde, dedik ki geçmişimizde e, zaman içerisinde deneyimlerden dolayı, burada anne baba yine onu diğer programlarda yine konuşacağız. E, bir kimliğimiz oluşmuş, bir benliğimiz. E, benlik yani kendini tarif ettiğin zaman sen kendini bilirsin. Ve bu benliğinle e, dış dünyaya aktarırsın ve bunu yaşarsın. Şimdi kendi benliğinde, geçmiş hayatında suçluluk duyguları hep yaşadığın ya da kaybetme korkularını yaşadığın e, ya da utanma duyguları, hüsran duyguları, acı duyguları ya da kin gibi, öfke gibi duyguları, biz bunları e, geçmişimizde yaşaya yaşaya duygu kalıpları oluşmuş. Artık e, bizim bu benliğimiz olmuş. Artık tanıyoruz. Buna artık ezberlenmişiz. Yani ezberle, yani bunu alışmışız ve kabullenmişiz.
Kabullenmişiz artık.
Artık e, mutlu duygular, e, güven duygular, e, huzur duygular, bu duyguları unutmuşuz. O yüzden unuttuğumuz için bu duygulara tanıdı, ne kadar acı verse bile tanıdığım için, bakınız efendim, tanıdığım için bildiğim şeyde kalıyorum. Çünkü biliyorum ama bilmediğim bir şey, e, mutluluğu ben uzun zamandır beri yaşamadıysam eğer, e, sadece mutluluğu e, beyin olarak biliyorum. Diyoruz ya, mutlu olmak istiyorum ama beden olarak bir tecrübem yok ki. Beden olarak o mutluluğu, mutluluğun kendisi olamıyor, olamıyorsun. O yüzden mutluluk kafanda olduğu için beden olarak sadece acılar yaşadığın için olduğun yerde kalıyor.